Diğer bir kardeşimiz diyor ki böyle elimize tesbih alıp Allah Allah diye böyle zikretmek caiz midir? Caizdir. Ayet-i kerimeler var. Ve zükür isme rabbike bukurate ve asila buyuruyor Cenab-ı Hak. Sabah akşam isme rabbik, Rabbinin adını zikret diyor. Yani bundan farklı manalar da anlayabiliriz ama Allah Allah diye Cenab-ı Hakk'ı zikretmek, yani hayatımıza, kalbimize onu hakim kılmak, sonra oradan hayata taşıyabilmek. Yani bunu derken düşünüyorsunuz tabii. Bütün zerrelerinize bunu hakim kılıyorsunuz. Fena fillah makamına ulaşıyorsunuz. Neden Allah diyorsunuz? Fena fillah makamına ulaşabilmek için. Yani böyle ateşin içine demiri koydukları zaman nasıl orada kızarır o demir, ateşin rengini alır. Müslüman da Allah Allah diyerek kalbine, bütün varlığına bunu aslında bu hali anlatmaya, hakim kılmaya çalışıyor. Nasıl o demir ateşin rengini alıyorsa ben de ya Rabbi Kur'an-ı Hakîm'in senin talimatlarının rengini alayım diye bu noktada bir cehdi var, gayreti var. Onun için bir kardeşimiz tesbihi alacak, Allah Allah der. Hatme-i Hacegân'a oturur, oradaki evradı, ezkarı söyler. Ama bütün bunların neticesinde evine, işine, aşına, cemiyete, bütün bir dünyaya Allah Azze ve Celle'nin buyruklarını, talimatlarını hakim kılma mücadelesi verir. Yani tasavvuf sadece tesbih alıp bir kenara çekilmek, orada evrat, ezkar ile meşgul olmak değil, hayatın içinde yer almaktır. Ve zükür isme rabbike ve tebettel ileyhi tebdila, tebtila. Yani bu ayet-i kerimede buna delalet ediyor kardeşlerim. Yani Allah Allah diye birisi eline tesbih alır ya da başka evrad ile Cenab-ı Hakk'ı tesbih edebilir.